Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videomuzla yeniden karşınızdayız. Sizler için her zamanki gibi güzel oyuncularımızdan gelen en son paylaşımları sunacağız. Can ve Demet son dönemlerin en sevilen oyuncuları sırasında. Erkenci Kuş dizisinin popüler çifti dizi bitse de yine popülerliklerine devam ediyor. Oynadıkları her rolle izleyicilerin kalbini okşayan, gönlünde taht kuran oyuncularımızdan en son paylaşımlar sizler için geliyor. Şık, güzel görüntüleriyle herkesin, izleyicilerin dikkatini kendi üzerine çeken oyuncularımızın en son paylaşımlarını sizler de buyurun izleyin. Umarım ki beğeneceksiniz. Oyuncularımızın her paylaştığı fotoğraflarda sevgi dolu, aşk dolu kareleri görebilirsiniz. Onu da belirtelim ki fotoğraflarımızın bazıları Photoshop'tur.